Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kâne ashabul eyketi lezalimin. Sadakallahul azim. <clears throat> Kıymetli kardeşlerimiz, Hicr suresi yetmiş sekizinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eyke halkı da şüphesiz zalimler idiler. Evet. Zalim bir topluluk olan Eyke halkını, halkını anlatacağız kardeşlerimiz. Zalimler var ya, bu ara biraz meşhurlar ya zalimler, zalim yapıyorlar ya, bebek öldürüyorlar, yaşlı öldürüyorlar, evleri yıkıyorlar, insanları mağdur bırakıyorlar. İşte onlardan dolayı biz de Eyke halkını anlatalım. Eyke halkı Hazreti Şuayb'ın peygamber olarak gönderildiği bir topluluktur kardeşlerimiz. Bu kavim Kızıldeniz sahilinde bulunan Medyen şehrinde yaşamıştır. Eyke halkı, Eyke halkının yaşadığı topraklar son derece geniş ve verimli, iklimi de hoş ve mutedil idi. Eyke halkı bir yandan sahip oldukları topraklarda tarım işleri yapıyorlar, bir yandan da güç, güç, kuvvet ve yemek, yetenek sayesinde mühendislik işleri, sanatkarlık işleri, bunlarla da uğraşıyorlardı kardeşlerimiz. Sağlam binalar yapıyorlardı ve şehirleri kuşatan kuleler yapıyorlardı. Böyle bir halk. Eyke halkı kazançlarının artması ve zenginleşmeleri neticesinde şımarmışlardır. Sağlam binalar, kaleler, dolup taşan ürünler ve paralar kibire kapılmalarına ve aralarında çeşitli haksızlıkların ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Elinde güç, mal ve servet bulunduranlar fakir halka haksızlık yapıyor, ölçü ve tartıda hileye başvuruyor, kalpazanlık yapıyorlardı. Saygı, sevgi, fedakarlık, mütevazilik ve bunun gibi ahlaki özellikler iyice kaybolmuştu. Rablerini unutmuşlar, nimetlerin şükrünü bilmez olmuşlar. Eyke adındaki bir ağaca tapınmaya bile başlamışlardı. Tabi Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden müfessirler onların bu ağaca tapmalarından dolayı bu ismi aldıklarını belirtmişlerdir bizlere. Hazreti Şuayb onların sürekli Allah'a inanmaya, onları sürekli Allah'a inanmaya, doğruluğa ve hayra çağırıyor fakat kimse onu dinlemiyordu. Hazreti Şuayb ile alay ediyorlar. Onun büyülendiğini düşünüyorlar. Hatta yalancılıkla itham ediyorlardı kardeşlerimiz.
Hazreti Şuayb Allah'tan aldığı güç ve kuvvetle yılmadan görevini sürdürmeye çalışıyordu. Bir gün Eyke, Eyke halkı Hazreti Şuayb'e dedi ki, eğer doğru söyleyenlerden isen haydi gökten üzerimize bir parça düşür diyerek meydan okudular. Allah'ın azabı da gecikmedi kardeşlerimiz. Rivayet olunduğuna göre Yüce Allah Eyke halkına yedi gün yedi gece şiddetli bir hararet musallat, musallat kılmış. Nefeslerini kurutmuştur. Evlerin içinde, evlerin içerisinde sokulmuşlar, duramamışlar, ovaya fırlamışlardır. Öyle bir hararet olmuş, öyle bir hararet olmuş onlarda. Nefes alamamışlar. Bir bulut güneşe gölge olmuş ve bir serinlik, bir rahatlık duyar gibi olmuşlar. Birbirlerine seslenerek bulutların altında toplanmışlar hepsi. O bulutun altına toplanmışlar. Daha sonra o gölgelik Allah tarafından bir ateş halinde üzerlerine inmiş, hepsini e, yemiş bitirivermiş. Bu şekilde üzerlerine, üzerlerine daha önce Hazreti Şuayb'dan istedikleri mucize yaratıcımız tarafından kendilerine verilmiştir ve orada yok olmuş gitmişlerdir kardeşlerimiz. Yani o bulut, bulutun altında gölgelenmeye gittiler ya, o bulutu Allah ateş yaptı, onların üzerine indirdi, onların hepsini yaktı kardeşlerimiz. Şımaran topluluk, şımaran insanlar, maldan, mülkten şımaranlar. Başımıza felaketler geliyor. Niye geliyor? Demek ki bir hatamız var. Şımarıyoruz demek ki. Dikkat etmek lazım. Her helak olayında inananlar felaha erer. İnanmayanlar ise yok olup giderler. Eyke halkının inananları Hazreti Şuayb'in liderliğinde Mekke'ye giderek oraya yerleşmişler. Onlar Hazreti Şuayb'ı hiç terk etmemişlerdir kardeşler. Hazreti Şuayb, Hazreti İbrahim'in torunudur. Kendisine bir kitap veya sahife verilmiştir. Kendisinden önce peygamberlere indirilen vahiyleri okuyup halkına tebliğ etmiştir. O iyi bir hatipti. Bu, yetene bu yeteneğinden dolayı ona peygamberlerin hatibi denmiştir. Yaşı ilerledikçe görme yeteneğini de kaybetmiş. Hazreti Şuayb bir süre ama olarak, kör olarak yaşamış ve Mekke'de vefat etmiştir. Kabrinin Kabe'nin batısında bir yerde olduğu rivayet ediliyor kardeşlerimiz. Eyke halkının helak edildiği yerlerin harabeleri Akabe cihetinden Arap kabilelerinin gelip geçtiği yol üzerindeydi. Yüce kitabımızın nazil olduğu dönemlerde Arapların Eykelilerle ilgili az da olsa bilgileri var idi. Bu bilgiler aslında uygun bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de teyit edilmiş. Böylece bu olaylardan, olaydan daha sonra insanların ders çıkarması sağlanmıştır kardeşlerimiz.
Kıymetli kardeşlerim, bütün dinler insanoğlunun çalışıp çabalamasını, bilim teknik alanlarında ilerlemesini, yeryüzünü imar etmesini tavsiye etmişlerdir. İnsanoğlunun tarih boyunca kazanmış olduğu bilgi, kültür, sanat, beceri, tecrübe, güç, servet ve bunun gibi insanların hatta bütün canlıların hayrına kullanıldığı ölçüde çok değerlidir. Hazreti Adem'in Adem'den günümüze kadar yaşamış insanların yapmış olduğu hayırlı işler günümüze ışık tutmakta ve, e, ve saygıyla anılmaktadır kardeşlerimiz. İnsanları üzen, savaşları, yoklukları neden olan Eyke halkının yaptıklarına benzeyen hayırsız işler ise hiçbir önemi olmayan, unutulup gitmeye ya da nefretle anılmaya mahkum olan şer işlerdir kardeşlerimiz. Şu anda İsrail'in yaptığı gibi şer işler. Evet, teröristlik yapıyor resmen. Bebekleri, kadınları, yaşlıları, insanları, masumları öldürüyor resmen. Onların yaptığı gibi, Eyke halkının yaptığı gibi şımar, şımarmışlar. İyice şımardılar. Bir tanesi öyle diyor. Onlardan bir tane haham çıkmış, ya, Yahudi hahamı. Diyor ki, işte diyor çocukları öldürmesini Allah bize emretti. Çocukları öldürün, kadınları öldürün, yaşlıları. Nereden çıkmış ya? Hangi ayet, nerede var? Allah Teala böyle bir şey söyler mi ya? Yani bu Yahudilikte de yok. Ama bunlar uydurdular işte, bunu böyle çevirdiler işte kardeşlerimiz. Diğer kitaplar bozuldu ya. Yani Yahudilik ve e, İncil, e, Tevrat ve İncil bozuldu ya. İşte böyle bozdular işte. Hiç öyle bir şey der mi Allah ya? Çocukları öldürün. Öldürmeseniz yarın Yahudileri ileride öldürürler. Bunun sorumluluğuna giremezsiniz. Lafa bak, lafa lafa. Vay vicdansız vay, vay arsız vay. Böyle konuşuyor çıkmışlar sosyal medyada. Edepsiz herifler. He? Hiç böyle bir şey der mi Allah ya? Onların da Allah'ı, bizim de Allah'ımız, Hristiyanların da Allah'ı. Tek Allah. E Allah'ın indirdiği kitapta böyle bir şey yazar mı ya? İşte böyle arsız bir toplum. İşte Eyke halkı da bunlar gibi arsızdı. Allah verdi belalarını. İnşallah Allah bunların da belasını en yakın zamanda verecek kardeşlerimiz. Ayrıca yeryüzünde insanoğlunun hizmetine sunulmuş bütün nimetlerin Yüce Rab yaratıcımızın eseri olduğunu unutmamalıyız ve bu şekilde şükrünü eda etmeliyiz kardeşlerimiz. Bizler bu hale, bizler böyle sıkıntılara niye geliyoruz? Şükür etmiyoruz kardeşlerimiz. Şükür. Şükredeceğiz. Bol bol nimetlere şükredeceğiz. Şükretmiyoruz. Şükretmediğimiz için bakın afetler, seller, efendim şunlar bunlar başımızdan eksik olmuyor. Şükür yok. Ekmeğe saygı yok. Gidin çöpler ekmek dolu. Allah korusun. Onların hesabını Allah sormaz mı? Sorar işte kardeşlerimiz. Evet. Selle sorar, yangınla sorar, rüzgarla sorar, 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 sorar. Terörizmle sorar, her şeyle sorar. Onun için kardeşlerimiz elimizden geldiği kadar Allah'ın nimetlerinin şükrünü bilmemiz lazım. Allah'a her zaman hamd etmemiz lazım halimize.
Maalesef insanlar geçim yapıyorlar. Geçindikleri halde daha fazlasını istiyorlar, daha fazlasını istiyorlar. Her birisinin aslında milyarlık, milyonluk, trilyonluk arabalar, trilyonluk evler, daireler hala aç, hala, hala nankörlük yapıyor insanoğlu. Ve Allah Teala da işte kıymetli kardeşlerim bizi uyarıyor. Biz bunu bilme, haddini bilmemiz lazım. İşte bu Eyke halkı da böyle azdı. Allah'ı inkar etti. İnkar ettiği için de Allah Teala onları yok etti kardeşlerimiz. Onun için bizler de inşallah dua ediyoruz. En yakın zamanda Filistinli kardeşlerimiz her türlü e, sıkıntılardan kendileri e, muhafaza olurlar. E, kardeşlerimize Allah'ım e, yaşayanlarına sağlık sıhhat versin. Şehit olanlarına Allah'ım ruhlarını şad eylesin. İnşallah biraz sonra okuduğumuz hatimleri onlara da ruhlarına yollayacağız efendim. Bu akşamki